Tamam mı?
Bine, bine, bine.
Çarşafır o. O gelende koy gelende. Evde ya. Tamam. Al ki bir tane doni. O ne?
Yani geçen seneye göre her şey iki kat daha pahalı. Bütün o normal ucuz şekerler, 80 liralık şekere talip var. O diğerleri pek fazla alan yok. Bunlar da ucuz şekerler. 80 liralık. Bu da bonibon, bu da jelibon. Yani de şu tarz şekerler gidiyor. 80 lira var, 125 lira var, 70 lira var. O civarda var. Yani bayramın hevesi yok ama gene millet alıyor.
Zaten bu sene
Bir düşüş var. Geçen sene 5-6 kilo şeker alan şu an 2 kilo, 2,5 kilo, 1 kilo alan.
Mesela geçen sene şeker ne kadardı, bu sene ne kadar?
Geçen sene şeker, mesela bu şekerin fiyatı 75-80 arasıydı, şu an 125 lira. Yani bunun fiyatı 60 liraydı, şu an 80 lira. 50 liraydı, bu da şu an 70 lira. Yani milletin bir şey almaması haklıdır.
Şikayet ediyor mu millet?
Vallahi gelip şikayet ediyor, dolaşıyor, dolaşıyor, bir daha bir daha gelip alıyor. Çünkü başka çaresi yok. Almak zorundadır.
Bu kadar. Amca verin.
Evet.
Fiyatlarımız hemen geçen bayramla aynı ama iş yok. Biraz durgunluk var. İş oranı çok düşük. Yine elhamdülillah, Allah'a şükürler olsun.
Bir önceki yıllarda bayram çarşıda
Yani insan geçemezdi kesinlikle. Milletler birbirine yapışa yapışa geçiyordu. Şu an yok. Normaldir. Milletin alım gücü düşmüş. Her şey çok pahalı. Hani bayağı fiyatlar yüksek ama insanlar alabildiği kadar alıyor. Yani 5 kilo alan insan şu an 1 kilo alıyor, yarım kilo alıyor. Eski bayramlar yok yani.
Şu anda genelde müşterilerin en fazla tercih ettiği nedir?
En ucuz şeker istiyorlar bayram için. En ucuz 80 lira. Daha ucuz şeker yok.
En pahalı şeker?
Yani 150, 200, 400, 400'e kadar fiyatlar var. Eskiden millet kuru yemiş de çok fazla alıyordu ama şu anda alamıyor. Yani 1 kilo fıstık 650-700 lira. Bir insan nasıl alıp evine götürecek? En ucuz çekirdek 50 lira. Düşün, 10 lira 20 lira olan çekirdek 50 liradır. Yani milletin artık alacak kadar gücü yok.
Alım gücü yok, gücü yok. Bitirdi.
O biludur bilu.
Bu reis bizi bitirdi, esnafı bitirdi. Milleti de bitirdi. İş yok, güç yok. Daha fazla konuşma orada. Ben kendimden bahsediyorum. İş yok, gençlerimiz hep boştadır. Kıraathanelere gidin bakın. Hepsi kıraathanelerdedir.
Boşta geziyorlar. Yemeğe 300 lira Siirt'te. Evine ekmek mi götüreceksin, meyve mi götüreceksin? Sofrana zeytin mi koyacaksın, yoksa suyla mı karnını doyuracaksın? Millet bunun derdine düşmüş. Bayramın derdine düşmemiş. İslamiyet'te şeyi var ama fakat bayram bitti.
Nasıl alacağım? 100 lira diyor. E nasıl alacağım? Şurada kaldı 4 gün daha kimse yanaşamıyor. Neden? Alamıyor.
Fiyatlar çok mu yüksek?
Yok canım. Çok ucuz.
Çok ucuz, çok.
Hey. Türkiye'nin işi bitmiş, bitmiş. Bu vaziyete giderse biraz zor.
Bayram alışverişine çıktım. Ama bayram alışverişine çıktık, bir şey alınmıyor ki. Fiyatlar çok pahalı. Asgari ücreti 18 milyar yaptılar. Bir şey alınmıyor yine. Emekliler yine evde oturmuş. Açtır yani 2 kilo 3 kilo et alacak oturacak. Başka bir şey gelmiyor. Piyasaya çıktı, ha görüyorsun memleketin hali. En ufak yayılmayan şekerin kilosu 120 milyon. Bir kilo fıstık 500 lira. İnsanlar nasıl evlerine çerez götürsün, nasıl yesin, nasıl içsin? Bunu düşünmeliler. Buradan devlet yetkililerine sesleniyoruz. Bir el uzatsınlar. Allah devletimize zeval vermesin. Ya bu milletin hali yani çok gariban bir milletiz yani. Eski bayramlarda bu çarşıya iğne atsaydın yere düşmezdi. Şimdi görüyorsun çarşının halinde. Hiç kimse yok çarşıda. Kimsenin alım gücü yok ki alsın. Eskiden deseydin misal daha adam indirmemişti malını yere. Bir bakıyordum bitmiş. Ama şimdi bakıyorsun hepsi yerlerde çünkü alım gücü yok insanların.